İddia vardı, İçişleri Bakanı 10 bin dolar alan siyasetçi var demişti. Mafyadan. Bu konuyla ilgili olarak da işte gözler, işaretler, sorular Metin Külünk'e sorulmuştu. O da ilk kez konuştu.
Sizin bakanınız ya. Bir milletvekilinin mafyadan her ay 10 bin dolar aldığını söyledi ya. Bir kişinin gücüne dahi gitmedi ya. Bir kişi çıkıp da onuruyla ya bu iş nedir diye bir soru dahi sormadı.
Sedat Peker'den aylık 10 bin dolar alan AKP'li isim siz misiniz?
O ben değilim. Alan ben değilim. Bitti.
İçişleri Bakanı Soylu'nun dile getirdiği suç örgütü lideri Sedat Peker'den ayda 10 bin dolar alan siyasetçi olduğu iddiasına ilişkin AK Partili Metin Külünk 1,5 yıl sonra konuştu. Ben almadım dedi ama seçim kampanyasına Sedat Peker'in para yardımı yaptığını söyledi.
Peker, iyilik engel tanımaz çalışmalarımıza bir seçim döneminde 2015 seçimleri muhtemelen Kasım'da katkı sağlamıştır. Şimdi soruyorum, bunun kanun dışı, hukuk dışı ne var?
Bir suç örgütü liderinden hangi kampanya olursa olsun bir bağış almak ne derece doğru?
Mafya, siyaset ve ticaret üçgeninde devletin geldiği durumu ortaya koyuyor.
Ayda kime 10 bin dolar para gönderiyorsa hangi siyasetçiye oradan sorsun.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Mayıs 2021 yılında dile getirdi bu iddiayı. O günden beri isim açıklamadı, yargıya da bildirmedi.
Ses çıkarmadığınız andan itibaren suçu onaylıyorsunuz demektir. Ve suç ortağı oluyorsunuz demektir.
1,5 yıldır sustuğum bir konuda ilk defa burada konuşuyorum.
Sedat Peker'den ayda 10 bin dolar alan siyasetçinin AK Parti MKYK üyesi Metin Külünk olduğu iddiası hep vardı. Külünk ilk kez konuştu. Ben almadım dedi ama seçim çalışması için Sedat Peker'in kendisine katkı sunduğunu söyledi.
2015 seçimlerinde kendisi hakkında yakalama kararı olmayan, soruşturması olmayan, hayatın her alanında var olan, siyaset, iş dünyası, sosyal medyada, insani bütün ilişkilerde olan Peker, iyilik engel tanımaz çalışmalarımıza bir seçim döneminde 2015 seçimleri muhtemelen Kasım'da teşekkür etmemize rağmen katkı sağlamıştır. Soruyorum, bunun kanun dışı, hukuk dışı ne var?
Bir suç örgütü lideri olduğu iddia edilen bir kişiden seçim döneminde para aldıklarını ikrar etmiş oluyor.
Muhalefet itiraf diyor. Külünk'ün katkı dediği para ne kadar o da bilinmiyor ama kanun dışı bir durum yok diyerek kendini savundu.